Serbest Vuruş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gün diliyorum. Trabzonspor'umuz biliyorsunuz yarın kendi evindeki son müsabakasını Alanyaspor'la yapacak. Bu maç aynı zamanda Marek Hamšík'in de Trabzonspor taraftarı önünde çıkacağı son maç olacak. Çok anlamlı bir maç haline geldi Alanyaspor. Belki hedefimiz yok ama Marek Hamšík'in son maçı olması, Trabzonsporlu futbolcuların son kez Trabzonspor taraftarının önüne çıkacak olması bu maça ayrı bir hava, ayrı bir heyecan kattı. Şunu belirtelim, hani video çekmeye başlamadan önce yüzde yetmiş dokuzluk dilim doldu tribünde. Onu söyleyelim. Ben e, yarın akşama kadar belki full olmasa da doksanın üzerine çıkacağımızı tahmin ediyorum. Bu da Nenad Bjelica geldikten sonraki belki de bu sezonun e, sezon başını hesaba katmadığımız anda hani kötü bir performans sergilemeye başladığımız dönemden sonraki belki en kalabalık kitle olacak, onu söyleyelim. Birazdan özellikle forvet transferinde çok önemli gelişmeler var. Aktaracağım ama önce tabii ki Marek Hamšík'le ilgili birkaç kelime söyleyelim. Şunu belirtelim. Bir daha böyle bir futbolcu Trabzonspor'a nasip olur mu olmaz mı bilmiyorum ama çok farklı bir karakterdi. Hem saha içerisinde hem saha dışında. Birçok Trabzonsporlu genç oyuncunun, yerli oyuncunun örnek aldığı bir futbolcuydu. Ee, geldi, çok büyük bir ivme kattı, çok büyük bir hava getirdi. İlk şampiyonluğunu burada yaşadı. Oynamadı, problem yapmadı. Parasını alamadı, diğer yabancı oyuncular gibi kulübe ihtar çekmedi. Tam bir profesyonel e, örneği sergiledi bize. E, gerçekten e, onun e, Trabzonspor forması giymesi ayrı bir e, onur, ayrı bir övünç kaynağıdır Trabzonspor taraftarları adına. E, İnşallah yarın akşam da ona yakışır bir veda olur. E, ben maça ilginin olduğunu görüyorum. E, son haftalarda çok fazla böyle bir doluluk oranı görmemiştim. İnşallah güzel bir futbolla, en azından coşkulu bir taraftar kitlesiyle Trabzonsporlu futbolcular ve Marek Hamšík en azından taraftarlara veda etmiş olacak. Bu arada bir koreografi hazırlanıyor, onu da söyleyelim. Marek Hamšík'e özel bir e, pankart hazırlanıyor. Muhtemelen yarın o pankartta maç başlamasının, e, maçın başlaması anına yakın bir süre içerisinde de orada e, taraftarlar tarafından açılacaktır. Bakalım nasıl bir pankart olacak. E, gerçekten açık söylüyorum, hani biraz da duygusal bir insanız yapı olarak. E, sonuçta bir yabancı futbolcu geldi. İki yıl burada geçirdi. İki yıl sonra ayrılıyorsa da ya ister istemez insanın içerisinde bir hüzün kalıyordur.
Sizlerin de mutlaka bu hüznü açıkçası yaşadığını düşünüyorum. İnşallah yine yıldız oyuncular böyle ama karakter anlamında da sadece sahada değil saha dışında da yıldız diyebileceğimiz oyuncular inşallah bundan sonraki süreçte de Trabzonspor'a katılırlar diyelim. Muhtemel on biri yarın sabah, yani yarın öğle saatlerinde maç öncesi çekeceğimiz videoda bahsederiz. Alanyaspor maçında kimler var, kimler yok, sakat oyuncular var mı, yok mu? Muhtemel on bir üzerinden gideriz. Burada noktayı koyalım. Çünkü dediğimiz gibi transferde önemli gelişmeler var. Trabzonspor'un prensip anlaşmasına vardığı Yunanlı futbolcu Kourbelis biliyorsunuz bu sabah İstanbul'a geldi. Trabzon'a gelmeyecek. Altını bir kez daha söyleyelim. Dün videoda bahsettik ama oyuncu gelecek. Sağlık kontrolünden geçip geçmeyeceği net değil. Sağlık kontrolünden biliyorsunuz sezon başı da geçebilir. Ama sağlık kontrolünden geçebileceği ifade ediliyor. Ardından da tabii ki bugün Ertuğrul Doğan'la bir görüşme yapacak. Resmi anlamda mukaveleye imza atacak. iki artı bir deniliyor, üç yıllık deniliyor, yıllık dokuz yüz bin euro karşılığında anlaşmaya varıldı deniliyor. Muhtemelen ben videoyu çekerken henüz kap açıklanmamıştı ama bugün muhtemelen kap açıklaması da e, özellikle Dimitrios e, Kourbelis e, tarafından e, kap açıklaması da yapılır e, diyelim. Şimdi arkadaşlar bu oyuncuyla ilgili olarak da söylediğim gibi biraz mevkisel karışıklıklar var. Bugün yine Sabah gazetesine baktım. Orada da merkez orta saha oyuncusu olarak adlandırılıyor. Ama oyuncu daha fazla ön libero mevkinde oynamış. Evet, orta sahada da oynayabilen bir oyuncu. Acaba diyorum e, Nenad Hoca sekiz numara mı altı numarayı düşünerek mi aldı? Çünkü birazdan bir transfer ismi daha var. Yine Trabzonspor'un gündeminde olan bir isim var. Aslında hazır gelmişken onu da e, kullanalım. Bir daha mevki açısından tekrar e, başa dönmeyelim. Biliyorsunuz Trabzonspor Santiago e, Colombatti ile de ilgilendiğini söylemiştik. Arjantinli bir futbolcu. Şimdi enteresandır. Genelde altı numara oynayanlar sekiz numarada oynayabiliyor. Ve her teknik direktör oyunu iki yönlü oynayabilecek bir orta saha ararlar. Yani hem altı hem sekiz gibi. Şimdi baktığımız zaman Santiago Colombatti de normal mevki ön libero. Ama sekiz numarada da oynayabilen bir oyuncu. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz gibi Kourbelis de ön libero, sekiz numarada, stoperde, hatta bir maçta sağ bekte de oynamış bir isim. Şimdi eğer Kourbelis'i altı numaraya transfer ettiyse o zaman e, Santiago Colombatti işinin bir rafa kalkması lazım ama hala Trabzonspor oyuncunun fiyatını araştırıyor. Oyuncu ile ilgili olarak temasa geçmeye hazırlanıyor. Hatta geçtiği iddiaları da var. E, Meksika'nın Leon kulübünde bu yıl Portekiz Ligi'nde kiralık olarak forma giyen bir e, isimdi. kırk üç maç oynadı. beş gol, e, yedi asistle mücadele etti Santiago Colombatti. Dediğim gibi yani ikisi de hem altı hem sekiz oynuyor. Hoca kararı verecektir ama ön libero mevkinde daha fazla maç oynadıklarını görüyoruz iki futbolcunun da. E, iki tane yabancı aynı bölgeye, evet Siopis gider gibi görünüyor. Yunanistan'a geri dönecek gibi görünüyor. Ama hani orada Doğucan var. Doğucan da muhtemelen belki gözden çıkarabilir ama yerli statüsünde mutlaka birkaç tane alternatif oyuncu olmalı. sekiz artı üç kuralı biliyorsunuz gelecek yılda uygulanacağı için.
Çok önemli mi derseniz mevkisel açıdan altı sekiz ama oyuncunun en fazla nerede oynadığı, en fazla nerede verim alacağına teknik direktörün bakması e, gerektiği kanaatindeyim. E, Kourbelis bugün e, muhtemelen belki yarın işlemleri biterse e, tekrar ülkesine dönecek. Trabzon'a gelmeyecek. Santiago konusunda da biliyorsunuz arkadaşlar e, durum araştırılması yapılıyor, yapıldı. Hatta e, bir duyumda aldığım bir bilgide oyuncunun kulübüyle de temasa geçildiği, menajeriyle de görüşüldüğü ifade ediliyor. Bakalım bu transferlerden e, en azından Trabzonspor e, Arjantin oyuncu noktasında bir e, aşama kaydedebilecek mi? Şimdi hocanın bildiği diller biliyorsunuz İspanyolcası var, İngilizcesi var, e, Almancası var. Yani üç dört tane, hatta bildiğim kadar beş tane dili var. E, haliyle de bildiği dillere yakın ülkelerden oyuncu seçmesi de doğaldır, normaldir. Çünkü onlarla tercüman var ama diyalog içerisine girmek gerektiği zaman saha içerisinde olabilir, antrenmanda e, bildiği dillerden de Güney Amerika ülkelerinden de tabii ki futbolcu gelmesi önemli. Zaten Yunanlı oyuncuların birçoğu İngilizce biliyor. Hoca da zaten İngilizce biliyor. Bakalım dediğimiz gibi bu Santiago Colombatti transferi konusunda nasıl bir tabloyla Trabzonspor karşı karşıya e, kalacağını da en azından hep birlikte göreceğiz. Arkadaşlar Koita Trabzonspor'dan, özellikle Nenad Bjelica'dan veto yediğini söyleyelim. Oyuncu biliyorsunuz Trabzonspor olan sözleşmesi devam ediyor. Ve haliyle kiralık oyuncuların gelişi gündemde. Onların durumlarına bakacaktı ve kiralık oyuncularla ilgili olarak rapor istediğini, Turgut Kural tarafından bu raporun hazırlanıp Nenad Bjelica'ya sunulduğunu sizlere söylemiştik. Tabi orada baktı ki Kasımpaşa'da forma şansı bulamadı, burada oynayamadı ve Nenad Bjelica e, gelecek yıl Koita'yı kadroda düşünmediğini açıkladı. Yani Koita yine gelecek yıl muhtemelen başımıza bela olacak gibi görünüyor. Bela derken muhtemelen yine ücretini biz ödeyeceğiz. Kasımpaşa ister mi, bir başka takıma mı gider bilmiyoruz. Ama çok gamsız bir oyuncu. Hani bilsem ki gerçekten canla başla savaşacak, mücadele edecek, formayı kapmaya çalışacak. Çok çabuk yılan, e, yatmayı seven, böyle çok böyle azimli değil. Biraz dediğim gibi böyle vurdum duymaz bir tavır içinde olan bir oyuncu. Haliyle e, dışarıdan da bir teknik direktör getirseniz olayı çok kısa içerisinde çözebiliyor. Nenad Hoca da bu olayı bence kısa sürede e, açıkçası çözdüğünü net bir şekilde görebiliyoruz. Koita yine gelecek yıl Trabzonspor kadrosunda olmayacağını sizlere söyleyelim. Geçelim en önemli konu. Arkadaşlar e, özellikle santrafor mevkiinde Trabzonspor'un oldukça mesafe kat ettiğini sizlere söyledik. Hatta Trabzonspor Süper Lig'den bir oyuncuyla ciddi anlamda görüştü, anlaştı ama top Nenad Bjelica'da. Bu oyuncu Diagne. Dün hatırlarsanız videomuzda Diagne konusunda önemli gelişmeler var ama yarınki videomuza bunu saklayalım deyip biraz ipucu vererek dünkü canlı yayınımızda, izlemeyenler varsa dün akşamki canlı yayınımızda da sadece transferi konuştuğumuz bir videoydu. Onu da izlemenizi tavsiye ederim izlemeyenler varsa.
Diagne ile e, Trabzonspor kurmayları bir araya geldi. Oyuncuyla görüşüldü. Hatta şunu söyleyelim, oyuncunun menajerinin İstanbul'da olduğu bilgisi de var. Trabzonspor'un da sanıyorum ya yetki verdiği ya da menajerin yetki verdiği, daha önce Trabzonspor forması giyen Volkan Şen'le birlikte yine bir başka menajerle bu görüşmeler yapıldı. Trabzonspor'un yaptığı görüşmede Diagne Trabzonspor'da oynamaya sıcak bakıyor. Rakamsal açıdan bir görüşme oldu. Oyuncu gelir mi gelmez mi? Prensipte tamam dediler. Çok olumlu geçen bir görüşmeydi ama işin ikinci boyutu yani Nenad Bjelica. Top şu anda Nenad Bjelica'da ve hocaya oyuncuyla ilgili olarak biz görüştük hocam ne diyorsun dediler. Çünkü hoca benim anladığım kadarıyla henüz yanıt vermedi. Ya bu transfer şu an Nenad Bjelica tamam ben Diagne'yi istiyorum dediği anda bu transfer bitti. Yani bu transfer Trabzonspor adına sonuçlandı. Ama hoca benim anladığım kadarıyla henüz yanıt vermemiş. Olumlu ya da olumsuz. Hani e, olur ya da olmaz diye. E, şunu anlıyorum ben. Hala Petkovic'te bir bekleyiş var. Biliyorsunuz ya üçüncü ya dördüncü teklifimizi sunduk. üç ya da dört gün önce o bilgiyi sizlerle paylaşmıştık. Çok teferruatlı bir Petkovic'e sözleşme teklif ettik. Özellikle bonservisi için. E, şunu söyleyelim. Kiralık şu kadar maç oynarsa satın alma opsiyonu devreye girecek. Artı bonuslar, bir sonraki satıştan pay, başarıya endeksli olarak şampiyon olunması halinde şu kadar, şu, şu kadar gol atarsa işte bir miktar daha derken en son böyle bir teklif sunuldu. Henüz olumlu ya da olumsuz bir yanıt gelmedi ama şunu söyleyelim, bu işi çok uzattı. Yani Dinamo Zagreb beş açtı, dört milyon euro civarı. Trabzonspor, e, şunu net söyleyeyim, yani Ertuğrul Doğan'ın elinde olsa hiçbir futbolcuya, ki bunu çok sıkça dillendiriyor yakın çevresine de, yani elinde olsa hiçbir futbolcuya bonservis bedeli ödemek istemiyor. Yani neden bonservis bedeli ödemeyeyim? Çünkü bakın Kourbelis de herhalde Trabzonspor'u son dönemlerde imza parası ödemeden alacağımız bir, bir transfer gibi duruyor. Bakın uzun süredir imza parası ödemeden alacağımız bir transfer. İnşallah bunun da perde arkasında başka şeyler çıkmaz. Şeydeki gibi, Barta'daki gibi imaj parası şunlar bunlar çıkmaz inşallah. E, Çünkü o zaman söylediklerini inkar etmiş olacaklar. Yani eylem, söylem örtüşmeyecek. İnşallah sadece e, yıllık alacağı ücretler konuşulacaktır. E, dediğim gibi Ertuğrul Doğan'ın elinde kalsa ne Orsic ne Petkovic'i çok bekler. Ama istiyor ki hocanın da talep ettiği, hocanın da inandığı oyuncuları alalım. Ama Petkovic konusunda son bir teklif sunuldu. Bu bekleniyor. O yüzden henüz Diagne konusunda yapılan olumlu görüşme prensipte tamam denildi. Ama hocanın kararı alınacağı için bu transfer şu an bir kenarda bekletiliyor. Eğer hoca Petkovic'ten umudunu keserse, tamam Petkovic olmuyor derse O zaman Diagne konusu e, hemen e, yürürlüğe girecek ve prensipte evet denilen oyuncuyla artık e, son bir görüşme yapıp bu iş nihai karara bağlanmış olacak. Tabii bunun dışında Trabzonspor sadece Petkovic ve Diagne üzerinden mi gidiyor? Hayır. Biliyorsunuz e, Çekyalı golcü Juračka, Slavia Prag takımının formasını giyen ki bu sezon çok iyi bir performans sergileyen bir oyuncu. O da bir kenarda bekletiliyor. Ali Sowe da bir kenarda bekletiliyordan ziyade pazarlıklar başladı arkadaşlar. Yani kulüplerle, oyuncuyla alakalı olarak pazarlıklar başladı. Teklifler alınıp veriliyor, bekletiliyor derken hani Trabzonspor aynı anda üç dört tane aynı bölgenin oyuncusuyla ilgili olarak görüşmeler yapıyor. Şimdi Diagne olursa Maxi Gomez bildiğim kadarıyla Trabzon'dan ayrıldı. Sezonu kapattı. Geri döner mi dönmez mi bilmiyorum ama işte o Celta Vigo iddiaları falan doğruysa, kulübede gelen iyi bir teklif varsa, zarar etmeyeceksek daha herhalde Maxi Gomez Trabzonspor'a gelmeyebilir. Bu tabii oyuncunun gitmek istemesi ve gelecek olan tekliflere bağlı diye açıkçası e, düşünüyorum. Bu arada e, Reggie Cannon biliyorsunuz Trabzonspor'un ilgilendiği bir sağ bek. Portekiz Ligi'nde Boavista takımının formasını giyiyor. Birleşik e, Amerikalı oyuncu. Onu söyleyelim sizlere ama yani iki buçuk milyon euro bonservis bedeliyle alınmış bir oyuncu. Hani biraz önceki kavrama dönüyoruz. Ertuğrul Doğan elinde olsa hiç bonservis bedeli vermeyecek. Düşüncesi bu yönde ama bunu yapabilir mi? İlk transferde becerdik. Bundan sonraki transferlerde olur mu? Diagne olursa o da bon, bonservissiz. İşte bakıyorsunuz birçok bonservis elinde olan oyuncular var ama hocanın da istemiş olduğu bir takım oyuncular var. Bunların da üzerinden en azından Trabzonspor gitmeye, gayret etmeye çalışıyor. Bakalım sonuç alacak mı? Orsic konusu yine gündemde ama dün de söyledik. Yeni yeni takımlar arkadaşlar. Osasuna devreye girdi. E, Dinamo Zagreb var. E, Başka kulüpler gündemde. Montpellier, Fransa, Fransız ekibi gündemde. Hani bu transfer başladığı anda en rahat bitecek transfer gibi görünüyor. Niye? Kadro dışı kalmış. Southampton'ın düşünmediği bir oyuncu. Nenad Bjelica eski teknik direktörü bizde. E, gelme olasılığı çok daha yüksek dedik ama orada hesaba katmadığımız Southampton kulübünün oyuncuyu kiralık değil de bonservisiyle birlikte verip kurtulma gayreti içerisinde olacağını biz hesaba katmamıştık. Haliyle o görüşmeler de bir noktada devam ediyor. E, şunu da belirtelim. Trezeguet konusu altı milyon euroluk bir teklif geldi deniliyor. Kulüp yetkilileri henüz gelmedi ama sözlü olarak bize gelen bir takım şeyler var deniliyor. Ama altı milyona bilmiyorum bırakırlar mı Trezeguet'i? Çünkü son haftalarda iyi bir performans sergiledi. Eğer Orsic olmayacaksa, Trabzonspor yeni bir kanat oyuncusu alamayacaksa ya da istediği kanat oyuncusunu on biri zorlayacak bir oyuncu alamayacaksa belki Trezeguet'i göndermeyebilir. Ya da rakam altı değil de yedi sekiz milyon eurolara çıkarsa ki o zaman gözü kapalı Trezeguet ile Trabzonspor yolları ayırır. Çünkü dediğimiz gibi sıcak para Trabzonspor'a lazım. Onun için de Trabzonspor sıcak parayı bulmak adına e, gelecek olan futbolcuların ederinin üzerindeki dört milyon euro aldığımız bir oyuncuydu. sekiz milyon bana göre çok iyi bir rakam. Eğer bu rakama Suudi Arabistan ekibi çıktığı takdirde ciddi bir kazanç sağlamış olacak Trabzonspor. Evet, şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Ee, yeni videoda birlikte olmayı diliyoruz sizlerle. Bakalım akşama eğer bir önemli gelişme olursa belki bir video olmadı bir canlı yayınla yeniden sizlerle birlikte oluruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.